Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün yufka açmaya başladık.
Ezanı açtım ben.
Evet, görüyorsunuz. Kolay gelsin hanım. Ne, ne diyorsun ki?
Sağ ol. Yufka pişiriyor.
İyi, güzel güzel, ah ben nereye gidiyorum. İyi. Arkadaşlar ben uğraştım ama ben beceremedim bu işi. Bu ağır iş, ağır.
Ağır değil de işte alışkın değilsin.
Görüyorsunuz. Döndü, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi iyi iyi. Bu ne zaman büyüyecek öyle?
Pek de kolay bir
Ey, döndü babam döndü. Ah ben nereye gidiyorum?
Niye çabuk?
pek kolay bir işe de benzemiyor ama dur bakayım.
Arkadaşlar bunları ben pişirdim ama bazıları bunların yandı. Niye edeyim ben? Beceremedim.
Yine ona da şükür yapabildiğim maşallah.
Çünkü benim suçum yok. Çünkü neden? Bu bir tane daha şey var böyle. Açma şey. Bu yaktı ama bunda mangal falan çok güzel oluyor. Bir sefer yaptım ben bunda.
Gözleme güzel oluyor bunda.
Bunda değil mi?
Hı hı.
He.
Daha Ordu'dan geldi o.
Nereden aldık onu biz?
Ordu Perşembe Yaylası'ndan.
Ordu.
Perşembe Yaylası'ndan aldık. Hem soba hem saç, ekmek sacı.
He. Sağ olsun damat aldıydı güvenden biz onu.
Evet.
Allah razı olsun be.
Bak yufkayı böyle sarktım. Gördün mü?
Nasıl?
Böyle böyle önüne sarktır.
Yufka acı olmaya başladı.
He.
Kabarıyor bak bak böyle. Böyle.
İyi iyi. Hani ben ne, beceremiyorum işte. Daha su gibi terledim zaten.
Şimdi oturacaksın ama gene oturacaksın.
Su gibi terledim. Görüyor. Hey!
Hiçbir şey kolay değil.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Ha o karşıdan birisi bağırdı. Bakayım kimmiş bu? Bir bakayım.
Komşum de.
Ha, bizim komşu bir şeyler yapıyor orada. Kolay gelsin. Ne diyorsun? İyi, kolay gelsin. Hani Kadriye nerede? Kadriye nerede? İyi iyi. Ona da kolay gelsin. Yufka açıyoruz ben. Yap yakmışım bağırdı ama. Amin. Geh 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 geh. Geh. Arkadaşlar burada aynı çiftlik gibi yaşıyor işte. Tavuklar, mavuklar hepsi var. Zor bu iş. Çok zor.
Zor değil aslında da. Sen şimdi sen şimdi bilmediğin için sana zor geliyor.
Ya hanım ben değil mi? E sen bak sen kabartmışsın, ben hep yakmamışım.
Bak benim yufkalarıma bak.
Bak ya.
Güzel oldu.
Ha bir sarı.
Ne yapıyorsun be?
Emir!
Bağırma.
Ne işin var başka?
Dumana baksanız arkadaşlar, duman aşırı derecede duman var çıktı.
Gel bizim kapıya koy, işim var seninle.
Odun attılar galiba bunun içine.
Eski şey giyirken.
Tamam, yemekleri falan yedikten sonra gel kapıya kurun.
Baksana.
Tamam, hadi görüşürüz.
İyi. Bak.
Kapıdan demedim.
Hı?
Arkadaşlar zor zor bu iş.
Gelmez mi?
Zor.
Yok, adamlar yemek koymuş da.
Maşallah maşallah. İyi.
Güzel açılıyor, güzel.
Ee, sen bunu ana evinde mi öğrendin böyle açmasını ge?
Herhalde yani.
Ha iyi. Ana iyi öğretmiş maşallah.
Yo. Ya ben yalan konuşmayayım. Ben burada öğrendim.
Tamam, seni şey öğretti değil mi? Kim?
Beni e, kulaklar çınlasın. Altın abla hamur yoğurmayı öğretti.
Evet.
Yufka açmayı öğretti.
Altın abla değil mi?
Allah razı olsun.
Hasta biraz Altın abla.
Yine eski insanlar, boş versen.
Gene iyiydi.
Vallahi.
Pıtır pıtır geliveriyordu kadıncağız şu yaşa değil mi?
Yine eski insanlar.
Anneden hiçbir şey öğrenmedim ha.
Anamdan.
Evet.
Yok, anam gene bir şeyler öğretmiş de hiç hiçbir şey öğretmedi mi?
Ha. Öğrenmedim ondan bir şey.
Ha.
Yalan konuşmuyorum gerçekten.
Gene az çok bir şey öğretmişti.
Dolma sarmayı da kendi kendime öğrendim. İki kere ahıra döktüm ineği önüne. <laughs> Dolma içini çok pişirmişim.
Ne, nasıl oldu o?
Bir kere yaptım, çok pişirmişim. Ondan sonra hamur gibi oldu. İneği önüne döktüm.
Ee.
Tekrar bir daha yaptım. O ondan biraz iyi oldu da yine iyi olmadı.
Ah buam duymasaydı onu döktü.
İyi, iyi, iyi o inek ölmedi o günü. Üçüncüsünde o güzel oldu ama dolmam da güzel olmuştu.
He. Buam yok muydu o zaman? Bilmiyorum o.
İnek versen diye.
Babam Allah rahmet eylesin hiçbir şeye karışmazdı.
Karışmazdı. Buam iyiydi be. Erken gitti adam ama.
Vallahi hiçbir şeye karışmazdı.
Allah nur içinde yatsın. Bunun sayesinde de ekmek yedik işte, yiyoruz. Arkadaşlar bu e, düğüne hazırlık değil mi annem?
Bu evet.
Düğünüm var arkadaşlar Eylül'ün ikisinde.
Hazır yufkalara çok zam gelmiş. Evde kendimiz yapalım dedik. Daha güzel.
Ama e, çarşı yufkasıyla bu daha farklı olmaz mı?
Bu daha güzel.
Tabii tabii.
Evde istediğin gibi bunu sütüne yumurtayla ısla.
Evet.
İster kıymalı yap, ister patatesli peynirli yap.
E, çarşıdaki neyle? Elektrikli ocağıyla falan yapılıyor galiba değil mi? Tüpte mi?
Onu bilmiyorum ki nasıl yapıyorlar. Bilmiyorum.
Tüpte yaparlar ya.
Ha, o da güzel oluyor da.
Ama bu gibi tadı olmaz.
Şimdi e, o ziyan olur çünkü. Hepsini yapamazsak ziyan olur. Bu gene kuru gene ıslamasan hiçbir şey olmaz.
He. Süt kattın değil mi buna?
Evet.
İyi. Ne kadar?
Ya sütüm azdı, bunu az koydum.
Bir tane olsa yeterdi yine.
Evet. Bir dahaki yoğurduğumu sadece sütle yoğuracağım.
İyi.
Daha güzel kabarıyor. Su böreği gibi oluyor yufkası.
Ee, arkadaşlar işte böyle bu şekilde düğün hazırlıkları başladı. Eylül, nasip olsa Eylül'ün ikisinde düğünümüz var.
Ben yufkaları o yüzden pişirmedim. Adamlara çekeceğim diye.
Burada evimizde Bartın Ulus köçeklerini de tuttuk.
Onun sinirlensin.
Tabii yapıyor ya.
Bir o
Vallahi.
He? Ne dedi ne?
Bir şey demedik İbrahim.
Seni konuşuyor.
Bir şeyler konuşup duruyorsunuz da.
Ya kadın kısmısı konuşuyor.
Ha.
Biz kendi kendimize konuşuyoruz.
İyi.
Güzel oluyor iftara.
Güzel, iyi, iyi, iyi. İyi yavrum, kolay gelsin diyeyim ben, daha ne diyeyim.
Sağ ol.
Evet, teşekkür ederim.
Ben ecik dinlene hep yandım arkadaşlar. Suratıma baksanıza benim.
Ama birazdan oturacağım buraya.
Hep terledim baksanıza.
Biraz dinlen de sobaları pişireceğim.
Bak sen di sen dinlen.
Olduğu gibi herkes seviyorum. Allah'a emanet olun.
Seni arada dinlendiriyoruz.
Sağ olun. Ne dediniz?
Seni dinlendim ama oturdum buraya. Birazdan ben de oturacağım açma.
O iyi yanmıyor onun için.
Hayır hayır.
Güzel sacı ayarla.
Tallaşıyor saç artık.
Heh, güzel ayarla. Ona göre su gibi terledim ya.
Sen beş dakika daha dursaydın el ayağın donacaktı tabii.
Vallahi öyle. Emir! La gelsene olayım bak buraya lan. Ah ben nereye gidiyorum gel.
Şu odunlar çıktıysa şöyle aralayacağım.
Herkes seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın diyelim. Tekrar görüşmek üzere.